Arkadaşlar merhaba. Video konumuz radyatör kapağını açınca gördüğümüz bu köpükleşmiş görüntünün nedeni ve tamiri ne yönde olabilir? Bundan bahsedeceğiz. Genelde bu tür durumla karşılaştığımızda ilk akla gelen durum silindir kapak contasının yanık olduğu ve bu nedenden dolayı motor yağının soğutma suyuna karışmış olduğu durum. Bu araçta conta yanık değil ya da kalitesiz antifrizin motorda tahribat sonucunda oluşan bir olay değil. Otomatik şanzımana sahip araçlarda şanzıman yağını soğutacak sistemler var. Bu parçaların yapısı fotoğrafta görüldüğü gibi farklı. Yani birçok çeşitli yağ soğutucuları mevcuttur. Fakat işlev yönüyle aynıdır. Bazı araçlarda hem motora entegre yağ soğutucu hem de radyatör ile soğutma sağlanırken bazı araçlarda sadece radyatör üzerinde soğutma işlemi yapılmakta. Şanzıman yağını radyatörden soğutmalı sistemlerde radyatörün çalışma prensibi şu şekilde. Radyatör içinde farklı iki kanal bulunur. Bu kanaldan biri soğutma sıvısı yani antifrizli su dolaşırken diğer kanalda şanzıman yağı dolaşıyor ve aynı anda her iki sıvının da soğutulması sağlanıyor. Bu araçta arızanın nedeni radyatörün içinde bulunan kanalların bağlantı yapısının bozulmasından kaynaklı soğutma sıvısı ve şanzıman yağının karışmasından dolayı bu şekilde bir balçık oluştu. Bu araçta sadece şanzıman yağı radyatörün içinden soğutma sıvısına karışmış. Şanzıman yağında suya rastlanmamıştır. Şanzıman yağında da bu şekilde balçık olsaydı doğru bir işlem yapılabilmesi için şanzımanın sökülüp dağıtılıp iç aksamının komple temizlenmesi gerekiyordu. Ya da imkan yoksa şanzıman içerisindeki yağ boşaltılabileceği ölçüde boşaltıldıktan sonra yeni yağ konulacak, belirli kilometrelerde yol yapılacak ve sonrasında birkaç kez daha değişim işlemi yapılarak şanzımanın kısmen de olsa temizlenme işlemi yapılacaktır. Fakat bu sağlıklı olmayacaktır. Motor soğutma sistemindeki balçık temizleme işlemi için ise doğru bir işlem yapabilmek için motorun indirilip sökülüp rektifiye işlemi yapılan yerde temizleme işlemi yapılması gerekiyor. Çünkü orada kimyasallarla, sıcak sularla havuzlarda temizleme işlemi yapılıyor. Su ve kalorifer radyatörünün de yenisiyle değiştirilmesi gerekiyor ya da kalorifer radyatörünün temizlenmesi gerekiyor. Sağlıklı bir işlem için motor ve şanzımanın dağıtılarak gerekli kimyasallar ile temizlenmesi gerekmekte. Motor sökülmeden bilinmeyen kimyasallarla soğutma sistemi temizleme işlemi yapılmamalıdır. Böyle bir işlem sonucu silindir kapak contası ve motorda bulunan sıvı ile temas eden contalar zarar görecektir ve su kaçakları oluşacak ve hararet oluşacaktır. Ve sonuç olarak tekrar motorun sökülerek aynı işlem yapılması ve daha kötüsü de hararet oluştu ise silindir kapak yüzeyi zarar görebilir. Silindir kapağı eğilebilir.
Re- tekrar bir rektifiye işlemi görebilir ya da yeni silindir kapağı almak gerekebilir. Ve subaplarda aşırı ısıya maruz kaldığından dolayı eğilmeler yaşanabilir ve subap masrafı da çıkabilir. Bu tür arızalar sık yaşanan arızalar değil. Belirli periyotlarda motorda kontrol edilmesi gereken yerleri kontrol edebiliriz. Motor yağ çubuğunu çekerek yağ, suyun ya da başka bir kimyasal karışıp karışmadığını kontrol yapabiliriz. Ya da motor yedek su bidonunun kapağını, radyatörün kapağını açarak suyun durumunun kontrolünü yapabiliriz. Suda herhangi bir yağla ilgili karışma var mı? Ona bakabiliriz. Otomatik vitesli araçlarda şanzıman yağ çubuğunu çekerek seviye kontrolünü ya da kalite kontrolüne bakabiliriz. Herhangi bir renk değişiminin olup olmadığına bakabiliriz. Düz vitesli araçlarda diferansiyelin olduğu yerde tapa var. Bu tapayı sökerek yeterli yağın miktarının olup olmadığını kontrolünü yapabiliriz. Son olarak fren hidroliği ve direksiyon yağının da seviye kontrolünü ve kalite kontrolünü de zaman zaman kontrol edebiliriz. Kanalıma ücretsiz abone olup destek verebilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.